والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. صدق الله العظيم. الفاتحة مع الصلوات.
Sayın hocamıza teşekkür ederiz. Selamlama konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Deniz Feneri Derneği Giresun İl Temsilcisi Yusuf Tanış hocamızı arz ediyoruz.
Ha, şöyle durun abi. Abi
Çok değerli misafirlerimiz, bugün açılışımıza teşrif ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Deniz Feneri Derneği Giresun Temsilciliği gönüllü olarak yaklaşık 22 yıldır yapıyoruz.
ses gelmiyor.
Giresun Merkez ve
Mikrofon.
bütün ilçelerimizde bu zamana kadar başta gıda, giyim olmak üzere yardımlar ulaştırdık. Aslında bu giyim mağazamızı biz 2 yıl önce açacaktık. Hatta yerimizi de tuttuk. Pandeminin böyle bir zorlu sürecinde onun bir kazasına kurban gitti diyelim. Ertelemek zorunda kaldık. Nasip kısmet bugüneymiş. Çok da güzel oldu. İnşallah 500'ün üzerinde ailemizi burada giydireceğiz. Gıda kartlarımızı da vereceğiz. Karınca kararınca destek olmaya çalışıyoruz. Sıkıntılarını biraz olsun hafifletebilirsek bu bizim en büyük kazancımız. Başta Deniz Feneri Derneği'nin tüm bağışçılarına ve yöneticilerine, çalışanlarına teşekkür ediyorum. Bize burayı tahsis eden TÜSKOBİRLİK Genel Başkanı Lütfü Bey'e çok teşekkür ediyorum. Ve bugün burada bizleri onurlandırdığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra inşallah galiba biraz vitesi büyüteceğiz hep beraber. Çünkü sadece Giresun'a değil, Balkanlara, Afrika'ya, Uzak Doğu'ya, Türkiye Cumhuriyeti'ne, çok daha uzak ülkelere diyelim. Çünkü bizim 2 milyar kardeşimiz var. Çok şeye ihtiyaçları var. Hani yok yok. Öyle diyelim. El birliği, güç birliği yapacağız. Damlaya damlaya göl edeceğiz. Ve inşallah o kardeşlerimizin tabii aslında bizim 2 milyar evet kardeşimiz var ama insanlık alemi 8 milyar. Hepsine bizim hizmet ulaştırmamız gerekiyor. İnşallah sizlerin de desteğiyle beraber ne kadar insan kurtarabilirsek, bir deniz sahile vurmuş bir deniz yıldızı misali ne kadar kurtarabilirsek o bizim karımız. Öyle düşünüyoruz. Tekrar teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Sayın temsilcimize teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Deniz Feneri Derneği Genel Başkan Yardımcısı Coşkun Yıldız Bey'in kürsüye teşriflerini arz ediyorum.
Şanlıurfa temsilcimiz Osman Gerem abimizle bir geçenlerde bir sohbetimiz olmuştu. Bundan 30 yıl önce diyor Şanlıurfa'da rahmetli Akif İnan'ın bir konferansına katılmıştım. O zaman şunları söylemişti diyor Osman abi. Ateşin tabiatında yakmak, suyun tabiatında akmak, rüzgarın tabiatında esmek, insanın tabiatında da iyilik yapmak var. İnsanın iyilik yapması yetmez. Bölgesinde, ülkesinde ve hatta dünyada iyilik yapması gerekir demişti. Bölgesini, ülkesini anlamıştım da dünyada neden iyilik yapması gerektiğini o zaman anlamamıştım diyor 30 yıl önce. Ne zaman ki Deniz Feneri Derneği ile tanıştım, rahmetli Akif İnan'ın o sözleri aklıma geldi. Demek ki insanın dünyada da iyilik yapması gerekirmiş. 3 gün önce Suriye İdlib'deydik. 1280 öğrencinin eğitim göreceği 18 derslik bir okulu açtık. Genel Başkanımız dün Patani'de 15 Temmuz Şehitler İlköğretim Okulu'nu açtı. Rahmetli Akif İnan'ın 30 sene önce seminerinde söylemiş olduğu bu sözler, o gün anlayamamış olan Osman abimizin bugünkü karşılığı olsa gerek.
Sayın Belediye Başkanım, İl Başkanımız, kıymetli müftümüz, sivil toplum kuruluşlarımızın kıymetli temsilcileri, mülki idari amirlerimiz, kıymetli misafirler. Bundan 26 yıl önce kurulmuş olan Deniz Feneri Derneğimiz 81 ilimizde 65 ülkede bir şekilde iyilik adına bulunmuş. Bugün de elhamdülillah Giresun'dayız. Bugün de hamdolsun, Rabbime hamd ediyorum, sizlerle birlikteyiz. Bağışçılarımıza teşekkür ediyorum. Bizleri burada ihtiyaç sahipleriyle, yetimlerle buluşturduğu için. Birazdan açılışını gerçekleştirecek olduğumuz geçici giyim mağazamız, son bir yılda açmış olduğumuz 13. geçici giyim mağazası. Neden geçici giyim mağazası? Türkiye'de 12 noktada sabit giyim mağazalarımız var. Buralarda her gün tespit etmiş olduğumuz ihtiyaç sahibi ailelerimizi davet etmek usulüyle onların giyim ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Sabit noktada bulunmayan bölgelerde de bugün Giresun'da açacağımız geçici giyim mağazamızla birlikte yine bu bölgede, Trabzon'da, civar ilçelerde tespitini yapmış olduğumuz, sosyal incelemelerini gerçekleştirmiş olduğumuz dosyalara oluşmuş ailelerimizi davet edeceğiz. Yaklaşık 500 aile, burada biraz daha ortalaması düşük, tabii doğuda da açtık. Ortalaması 4000-5000'leri buluyordu. Burada yaklaşık 2000-3000 civarı ferdi bir şekilde giydirmiş olacağız. Birazdan mağazamızı hep birlikte gezeceğiz. Gerçekten bir mağazada olması gereken neyse, ayakkabısından botuna, montundan pantolonuna, tişörtünden kazağına varana kadar. Bunlar bir şekilde Deniz Feneri Derneğimize bağışçılarımız tarafından gerçek sahiplerine ulaştırılmak üzere birer emanet. Bizler de bu emanetleri gerçek sahiplerine ulaştırmak üzere bugün buradayız. 12 ay içinde bugün 13. giyim mağazamız dedim. Nerelerde açtık? Hızlı bir şekilde onları sıralamak istiyorum. Diyarbakır, Cizre, Midyat, Siirt, Aksaray, Van, Batman, Şanlıurfa, Konya, Yüksekova, Erzincan, Adıyaman ve şu anda Giresun'dayız. Nasip olursa buradan sonra Kahramanmaraş'ta giyim mağazamızı açacağız. Yüksekova'daki giyim mağazasını açtık. Yaklaşık bir ay sonra falan İl Özel İdare Genel Sekreteri İstanbul'a gelmişti. Aynen şu ifadeleri kullandı. Biz de bugüne kadar yardım yaptığımızı zannediyorduk. Hakkari'den Yüksekova 60 kilometre. Oradan göndermiş olduğu bazı aileler, ya başkanım bizi o kadar yolu boşuna göndermeyin, ne verecekler diye gönderdiğim aileler döndüklerinde başkanım Allah sizden razı olsun. Ellerimiz dolu dolu döndük, dualarla döndük dediler. Evet, birazdan açılışını gerçekleştireceğimiz mağazamızın diğer mağazalardan ayıran tek bir özelliği var. Bunu her geçici giyim mağazamızı açtığımızda dillendiriyorum, söylüyorum. Aynen bir mağazada olması gereken neyse sistem bizde de aynı. Bütün ürünlerimiz barkodlu, çıkışlarımız da yine aileler kasaya geldiklerinde barkodları okutulur. O aileye o ürün çıkmış olur. Bizim kasamızda yine fatura gibi bir evrak çıkar. Bu evrak teslim makbuzudur. Bizim kasamızda geçmeyen tek bir şey var, o da para. Bizim kasamızda dua geçiyor. İnşallah yetimlerimizin, ihtiyaç sahibi ailelerimizin duaları inşallah yerini bulur diye bizler de dua ediyoruz. Mağazamızın açılışında emeği geçen başta Yusuf Hocama, tabii bu mağazamızın bu hale gelmesinde İstanbul Şubemiz katkı ve destekleriyle, Rasim Hocam İstanbul Şube Başkanımız aramızda, yönetim kurulu üyelerimiz yine aramızda, İstanbul Şube'den, genel merkezden arkadaşlarımız burada, gönüllülerimiz burada. Ben her birerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yine bu teşekkürümü de ayrıca bizim Saha ve Afet Müdürümüz Fatih Bey'e yapmak istiyorum. Sağ olsun bizim bu geçici giyim mağazalarımızın organizasyonunu, şube ve temsilciliklerimizin organizasyonunu gerçekleştiren arkadaşımız. Ben huzurlarınızı fazla meşgul etmek istemiyorum. Tekrar her birerinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Sizlerin bizlerle birlikte olması bize güç ve kuvvet kazandırıyor, güç ve kuvvet veriyor. Her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Sayın Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Deniz Feneri Derneği İstanbul İl Başkanımız Rasim Karagöl Beyefendi'yi teşriflerini arz ederim.
Selamünaleyküm. Kıymetli başkanım, değerli Hazirun. Coşkun Yıldız başkanımızın sözlerinden sonra çok fazla cümleye hacet yok. Ben sadece şunu ifade etmek istiyorum. Deniz Feneri Derneği İstanbul Şubesi olarak Karadeniz sahilindeki illerimizden sorumluyuz. Marmara bölgesinde illerimiz var. 20 kadar ilden sorumluyuz. Ama Giresun benim şahsen gönlümün bir tarafında özel bir yeri vardı. Çünkü ben de Giresunluyum. Eynesil'den. Hayat şartları bizi bir şekilde İstanbul'a atmış ama yüreğimiz burada. Giresun'da bir hayır faaliyetine vesile olmak ziyadesiyle bizleri mutlu etti. Giresun'umuza hayırlı olsun. Yusuf Hocama başarılar diliyorum. Biz her zaman onun yanındayız. Giresun'umuza bir katkı sunabilirsek ne mutlu bizlere. Mağazamız hayırlı uğurlu olsun. Allah'a emanet olun.
Kıymetli başkanımıza teşekkür ederiz. Konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Giresun Belediye Başkanımız Aytekin Şenlikoğlu'nun teşriflerini arz ederim.
Değerli müftüm, çok kıymetli Genel Başkan Yardımcımız, çok değerli sivil toplum örgütü başkanlarımız, kıymetli protokol, değerli hemşehrilerim. Tabii bir iyilikle başladı, sonra iyilik hareketine dönüştü ve en sonunda kurumsal bir iyilik sadece ülkemizi değil, İstanbul'u değil, bütün dünyayı sardı. Öncelikle bu hususta ben ilk teşekkürü Sayın Cumhurbaşkanımıza yapmak istiyorum. Zira Türkiye Cumhuriyeti dünyada kendi ekonomisi dikkate alındığında en büyük iyilik hareketine sahip olan ülke konumuna geldi. Bütün dünyaya el uzatan, zalimlere dur diyen, mazlumun her zaman yanında olan, ihtiyaç sahibinin her zaman yanında olan bir ülke haline dönüştük. Bu aslında insanımızın, kültürümüzün, değerlerimizin, geçmişimizin bize yüklediği o görevin, o genetiğimizde bulunan o görevin yavaş yavaş artık toplumumuza yansıması, dolayısıyla devletimize yansıması. Bunu en iyi, en ilk örneği de aslında Deniz Feneri Derneği. Tabii İstanbul'da bir Ramazan'da değil mi Sayın Başkanım? Bir Ramazan'da başlayan o hareket şimdi bir iyilik hareketi. Bütün Afrika'yı, bütün Uzak Doğu'yu, bütün dünyayı saran bir iyilik hareketine dönüşmüş. İşte başkanımız açıkladı. Tabii Giresun'umuz da bundan arada bir nasibini alıyor.
Ben bu anlamda emeğe geçen herkese şehrimiz adına teşekkür ediyorum. Tabii burada bir hatırlatma da yapmak istiyorum. Biz de yaklaşık 2 yıldır Giresun Belediyesi olarak bir sosyal markete sahibiz. Depo bölgemizde aynı başkanımın anlattığı gibi barkodlarla giriş çıkışı olan ihtiyaç sahibinin bilmeden, kimse görmeden rahatlıkla girip çıkabileceği, alışverişini alıp çantasıyla birlikte ayrılabileceği bir sosyal markete sahibiz. Listelerimiz var. İhtiyaç sahiplerine ulaşmaya çalışıyoruz. Bununla alakalı bütün arkadaşlarımıza, bütün teşkilatlarımıza, bütün şehrimize ulaşmaya çalışıyoruz. Tabii bizler de kendi üzerimize düşen görevi el verdiğince yapmaya çalışıyoruz. Bizim için bu çok anlamlı, değerli. Tabii Deniz Feneri, Giresun Belediyesi ama birçok dernek ve vakfımız bütün dünyada gerçekten de çok ciddi bir iyiliğe, yardıma imza atıyorlar. Ben hepinizin adına, şehrimiz adına, ülkemiz adına tekrar Deniz Feneri'nin şahsında hepsine teşekkür ediyorum. Gönülden teşekkür ediyorum. Çünkü nihayetinde insanız. İnsanın olduğu yerde ihtiyaç olacaktır. O ihtiyacı gidermek de aslında Allah'ın vermiş olduğu, bize bağışlamış olduğu bir lütuf. Öyle bakmak lazım olaya. Tekrar emeğe geçen bütün kardeşlerime gönülden teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Sayın Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun telgrafları. Giresun'da açılışı gerçekleştirilen Deniz Feneri Geçici Giyim Merkezi için nazik davetinize teşekkür ederim. Ancak şehir dışındaki farklı bir program dolayısıyla aranızda bulunamıyorum. Açılışınızın hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Tüm katılımcılara selam ve saygılarımı sunuyorum. Sabri Öztürk, Giresun Milletvekili. Açılış duamızı yapması için Giresun İl Müftümüz Sayın Ramazan Toptan hocamızın teşriflerini arz ederim.
Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Yalnız birazdan duaya geçeceğim de sevgili başkanımızın sözü beni de etkiledi. Şöyle dünya. Doğru da biz şimdi büyük devlet olmak bir külfet var tabii. Külfeti ne? Evet, siz dünyaya talip olmalısınız arkadaş. Kimseye bırakacak bir toprağımız yok. İnsanımızın olduğu, canın olduğu her yere sevgimizi, şefkatimizi ulaştırmak zannediyorum bundan olsa gerek. Kutluyorum, güzel bir çalışma. Doğrusu ben burada gıptayla seyrettim sizi sevgili başkanım. Yani sizi de zaten hallerinize çok teşekkür ediyorum. Doğrusu biz aynen yakın müşahede ettik o marketi, gezdik. Doğrusu gurur da duyduk. Misafirimiz oldunuz.
Attığınız adımlara Cenab-ı Hak binlerce sevap ikram eylesin. Buna öncülük yapmak herhalde bir insanın dünyada yapacağı en kıymetli davranışlardan bir tanesi olsa gerek. Ne dersiniz? Sevgili kardeşlerim, gençler, üniversiteliler, hadi bu abilerinizin yerini almaya varsınız değil mi? Varız deyin, hadi esiyoruz o zaman. Hadi Bismillah diyoruz. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ya Rabbel alemin. Cuma'nın bereketinde ellerimizi semana açarak senden diliyor, dileniyoruz Rabbim. Bizi rahmetinden, bizi merhametinden mahrum eyleme ya Rab. Bugün açılışına şahit olduğumuz bu kıymetli müesseseyi, hayır çarşımızı bereketli ve uğurlu eyle ya Rabbi. Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam hayrun nas men yenfe'un nas buyuruyor. İnsanlığın en hayırlılar insanlara yar ve yardım edendir ya Rab. Yardım için yola düşmüş kardeşlerimizi ta kıyamet sabahına kadar daim eyle Allah'ım. Bizi iyilik hareketinde öncü eyle ya Rabbi. İşlerimizi hayır eyle, hayırlara vesile eyle ya Rabbi. Vermiş olduğu nimetlere şükredenlerden eyle ya Rabbi. Yokluk anında sabredenlerden, varlık anında şükredenlerden eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, mazlum ve mağdur coğrafya adına sana nida ediyoruz. Bizi zalime hasım eyle, mazluma hısım eyle, sevdiklerimizle beraber eyle. Bizi Kur'an'ına yakın, bizi Cenab-ı Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a yakın olanlardan eyle ya Rabbi. Cenab-ı Peygamberimiz kafilül yetim lehu evli gayrihi ene ve huve kâheteyni fil cennet, mübarek parmaklarıyla işaret ederek yetim ve öksüze hamilik yapan, ona yar, ona yardımcı olanlar bu iki parmak gibi yan yana olacağız müjdesini veriyor. İlahi müjdeye mazhar olmak için yetimden yana, öksüzden yana tavrını kullanan samimi kardeşlerimizin ömürlerine bereket diliyoruz. Rabbim ikram eyle. Her türlü kötülüklerden beri eyle. İlahi ya Rabbel Alemin, daha nice güzel hizmetler yapmaya muktedir ve muvaffak eyle ya Rabbi. Dualarımızı lütfunla kereminle kabul eyle. Salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Kıymetli hocamıza teşekkür ediyoruz. Kıymetli misafirlerimiz, sizlere açılış kurdelasını kesmek üzere buraya davet ediyorum.
Buyurun abi.
6 gibi. Buyurun abi siz de. O zaman biraz geri gelelim abi.
Hayırlı olsun.
Çok büyük ekim yaptım. Değil mi?
Evet.